Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu videoyu yapma ihtiyacı duydum. Çünkü yorumlarınızda birçoğunuz kullandığım yemi ve hakkında bilgi istiyor. Ve yani işlem görmüş mü, görmemiş mi falan filan diye sorularınız var. Şimdi arkadaşlar, size böyle söyleyeyim. Bu yemle ilk tanıştığımda şu paketi alıyordum ve hala da aynı paketi alıyorum. Bunun içinde Tiger Nut var, mısır var, buğday var, konop var. Yani 3-4 çeşit yem var mix olarak. Yani Tiger Nut'un de araştırdım az buçuk internetten. Ana vatanı da İspanya arkadaşlar. Valencia bölgesinde üretiliyormuş. Yani çok yüksek bir kalorili bir yemmiş. Yem derken yani bunu insanlar bile kullanıyor, tüketiyor yani. Bunu öğütüyorlar, sütle karıştırıyorlar, suyunu süzüyorlar falan filan. Yani çok yüksek kalorili bir yemmiş arkadaşlar. Yani İngiltere'de, Fransa'da yani bunu çok kullanıyorlar. Türkiye'de bilmiyorum yani ben daha önce de söylediğim gibi Türkiye'de Türk site'larına girdim. Yani bu tarz şeyler çıkarmadı. Bugün de size yani 3-4 çeşit Tiger Nut aldım arkadaşlar. Şimdi birincisi benim kullandığım kişi. Yani tekneyle yemleme yaptığım zaman bunun içine bir de bal katıyorum arkadaşlar. Yani çok da güzel sonuçlar aldım. İkincisi bir de Tiger Nut'un şöyle kurutulmuş versiyonu var arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Yani kurutulmuş versiyonu, vakumlanmış. Bunları da böyle satıyorlar. Yani bu da işlemden geçiyor. İşlemden geçirmeden yani bir işe yaramıyor. Yani bunu 24 saat veyahut da 48 saat suyun içinde tutmanız lazım. Yani soğuk suyun içine, kovanın içine döküp yani kendisine gelmesi için. Ondan sonra bunu da bir tencerenin içine koyup yani tüpünüzü yakıp kaynatabilirsiniz. Yani kaynatmalısınız daha doğrusu. Mecbursunuz kaynatmaya. Yani her bir kiloya da 450 gram da şeker veriyorlar arkadaşlar. 450 gram da şeker koymalısınız. Yani bu böyle paket bulursanız, yani kurutulmuşunuzu bulursanız, işlem yapmak istiyorsanız yani her bir kiloya 450 gram şeker koymanız lazım. Yani bir aşağı yukarıda bir yarım saat 45 dakika kaynatmanız lazım. Ondan sonra kullanıma uygun oluyor. Ben daha yapmadım açıkçası, yani araştırmalarıma göre <clears throat> bilgiler o yönde. Evet. Şimdi bir de böyle kutularda da var arkadaşlar. İşlenmiş yine Tiger Nut. Yani bu acı biberli, acıymış sözde. Ben daha hiç kullanmadım bu acılısını. İnşallah havalar düzelince bunu da kullanacağız, deneyeceğiz. Şöyle bir açalım. Ben de açıkçası çok acılısını çok merak ediyorum. Yani normal hiçbir normal yemden değişik bir kokusu yok. Normal kokuyor. Ama acıymış işte. Yani bunları da Decathlon'dan alıyorum arkadaşlar. Yani bu büyük mix olanı, işte bunları, bu kutuları, bunların mixin şöyle ufakları da var. Bu kurutulmuşu da başka bir dükkandan aldım. Yani sizin merak ettiğiniz yem bu arkadaşlar. Yani birçoğunuz, birçoğunuz demeyeyim de birkaç arkadaş yani yorumlarınıza da hemen cevap veremediğim için biraz kızmışlar galiba. Yani onlar da kusura bakmasın, ben gece gündüz bilgisayarın başında durmuyorum. Yani mümkün olduğunca gördüğüm zaman sorularınıza da cevap vermeye çalışıyorum. Yani biraz geç kalırsak kusur bellemeyin arkadaşlar. Evet, işte bu da sadesi. Yine Tiger Nut. Bu da sadesi. Bunları daha sonra ben başka bir yemlerle karıştıracağım veyahut da böyle sade kullanacağım. Evet arkadaşlar. Bu da bir önceki gibi. Yani acılısıyla kokusu aynı yani. Değişen bir koku yok. Bunu da açayım size. Bu da aynı arkadaşlar. Yani hemen hemen, hatta bu mixin içinde bezelye bile var arkadaşlar. Bezelye bile var. Yani mısır var. Tiger Nut var. Buğday var. İşte çeşitli tohumlar var.
Yemi hakkında daha ne söyleyebilirim arkadaşlar? Yani <clears throat> bunu deneyeceğim. Yani özellikle bir video çekeceğim bunun için. Nasıl olduğunu, sonucunu ben de çok merak ediyorum. Çünkü bunu kurutulmuşunu çok satıyorlar. Yani çoğu yerde böyle kurutulmuş satıyorlar. Büyük dükkanlarda ben daha böyle mix görmedim hazır vaziyette. Sadece Tiger Nut var. Ufak ufak paketlerde var böyle. Birer kilo, birer buçuk kilo. Onlar da bayağı bir pahalı. Yani şu bir 10-12 euroya geliyor arkadaşlar şu. Gördüğünüz sadece Tiger Nut. Bu da büyük paketim 5 kilo mix Tiger Nut'la mısırla. Bu da 19 euroya geliyor 5 kilosu. Bu da kurutulmuşu da 1 kilo kurutulmuş hali bu. Tabi işlem görünce artık kaç kilo olur bilmiyorum. Bu da aşağı yukarı bir 13 euro civarına geliyor arkadaşlar. Şöyle bir kilo, bir kilosu. Yemimin hakkında bu kadar arkadaşlar. Biraz da iğnelerinden, montajlarından bahsedeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi biraz da montajlarından bahsedeyim size. Şimdi 2 3 çeşit montaj yaptım. Daha doğrusu. Yani şu birincisi şundan şu aynı görevi görüyor. Sadece buna florokarbon kullandım. İğneyi florokarbonla bağladım. Yani florokarbonun özelliğini de biliyorsunuz arkadaşlar. Çok sert ve suda tamamen görünmez olması. Bu da aynısı. Sadece bu normal iple bağladık. Şöyle yemin, bu montajda yem havada duruyor arkadaşlar. Şu üçüncüsü de yani yere yatmış vaziyette olarak şey yapıyoruz. Ben daha çoğu onu kullanıyorum. Şu ikisini daha kullanmadım. Bir tane de şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şu çorap dedikleri şey. Yani tekneniz, botunuz olmadığı zaman şöyle bir montaj yapıyorlar. Yani iğnesi falan hepsi içinde, yemin içinde bu çoraba bağlandığın zaman yani küreklen veyahut da yemleme botuna da ihtiyaç duymuyorsunuz bundan. Yani şu suda hemen şey yapıyor, çözülüyor. Erimiş oluyor. Suya diğer değmez. Yani test edeceğiz yani kaç saniyede falan eriyor dedi. Ben de bilmiyorum. Ben de çok merak ediyorum. Kullanmadım bundan daha önce.
<clears throat> Şimdi size ufak bir tekne hazırladım burada. Suyla, mısırla falan. Dipte nasıl duruyor diye bir bakacağız. Şimdi bu florokarbonu alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi buraya içine biraz yem döktüm. Yani bu nokta dediğim tekneyle böyle oluyor arkadaşlar. Normal sallamayla sağa sola saçılıyor. Böyle tekneyle dökünce de böyle toplu bir vaziyette duruyorlar. Evet. İşte. Bu da böyle havada durmuş oluyor. Kullandığım, bunları havaya kaldırmak için kullandığım şey de arkadaşlar. Yani normal her yerden bulabileceğiniz şöyle şarap tapaları var. Her dükkanda satıyorlar. Yani bizim burada dükkanlarda satıyorlar daha doğrusu. Şöyle kesip kup olarak şöyle üstüne takıyoruz ve bu da yemimizi havada tutmuş oluyor. Evet, bir tane de buraya salacağız. Şöyle saldık. Evet arkadaşlar, havada durması için de altına, yani ne kadar havaya kaldırmak istiyorsanız iğnenin altından 2, 3, 4, 5 santime kadar bir kurşun koymanız gerekiyor. Şöyle bir kurşun koymanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü koymazsanız bu mantar yani mümkün olduğunca yukarı çıkacak. Böyle gene yani istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. 2-3 santim, 4 santim falan gibi havada duruyor. Bir de benim kullandığım, yani şimdiye kadar kullandığım sistem de bu. Evet. Şöyle. Ben böyle yakaladım balıkları. Açıkçası bu havada duran sistemi kullanmadım hiç. Ama deneyeceğiz onu da. Ve şunu da merak ediyorum arkadaşlar. Yani bu çorap suya düşünce kaç saniyede çözülecek diye çok merak ediyorum. Şimdi bunu da deneyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14 saniye civarında çözüldü arkadaşlar.
Evet, işte bakın. Yani evet, bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. O daha büyük, daha genişlerini alacağız çorap. Evet arkadaşlar, işte montajlar böyle. Bir de burada böyle bir şey öğrendim arkadaşlar. Yani bizim buradaki çoğu göllerde internet üzerinden araştırıp sorabilirsin dediler. Yani ne kullanabilirsin malzeme, yani şu kullandığımız olan tekneyi çoğu göllerde yasakmış arkadaşlar. Yani botla girip direkt çuvalla yem atmak veyahut da nokta bırakmak yasakmış. Bizim haberimiz yok. Cezaları da çok büyükmüş. Allah şimdiye kadar yakalanmadık. İnşallah da yakalanmayız. Ama öğrendiğimiz de iyi oldu. Yani her şeyine el koyuyorlarmış. Tekneye falan, takımlara cezanı ödeyinceye kadar. Bilmiyorum artık şu çorabı alacağız. Çorap sistemini deneyeceğiz. Gittiğimiz yerlerde. Allah size anlatacaklarım bu yemin hakkında bu kadar arkadaşlar. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Bu arada izleyen arkadaşlar lütfen yorum yapın. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi seyirler. İyi avlar daha doğrusu. Bu yemi mutlaka bulun ve kullanın arkadaşlar.